Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sizlerin niyetini kapattım arkadaşlar. Gönlünüzden böyle yüreğinizden geçirdiğiniz bir dileğinizi tutun. Bakalım böyle te- telvelerimiz ve hislerim doğrultusunda siz değerli izleyenlerime neler söyleyeceğim. E, neyse haliniz çıksın falınız. Genel bir fal arkadaşlar. Kolektif bir fal. Beğendiklerinizi lütfen kabul edin. Beğenmediklerinizi evrene yollayın. Özel bir fal değil arkadaşlar. Bu yüzden böyle her söylenenine takılmayın. E, umarım böyle tüm güzellikler sizi bulur. E, gönlünüzden ne geçiriyorsanız arkadaşlar bu falı izledikten sonra gerçekleşmesi dileğiyle. Hadi bakalım bu falı izleyenin şifalanması dileğiyle arkadaşlar. Ben bu fincanı açtığım an üzerinize böyle bir rahatlama, bir böyle huzur yüreğinizde hissedersiniz. Hadi bakalım yuvanızdan huzur, üstünüzden sağlık eksik olmasın. Sizlerin niyetine olsun arkadaşlar. Şöyle fincanımızın içini gösterelim. Şöyle bir gösterdikten sonra siz böyle izleyen bir göz var arkadaşlar. O kişinin gözü. Üzerinize hep böyle bakın, temiz güzel niyetinizde gerçekleşecek. İstemediğiniz bir eşya var hanenizde. O eşyaları böyle çıkartıp çöpe atacaksınız. Artık böyle tamamen o eşyaları görmemek istiyorsunuz. Bir yıkıntıdan sonra böyle yıkılmışsınız. Manevi yönden sonra toparlayacaksınız kendinizi. Tamamlayacak işlerinizi tamamlamak için böyle bir şehir dışına çıkaracaksınız. Bulunduğunuz yerden bir yere gidiyorsunuz. Bir böyle evde elektronik eşyaları bir değiştirme durumu olabilir. Beyaz eşya olabilir. Böyle bir beyaz eşyada bir değişikliğe gideceksiniz. Arıza verebilir ya da böyle eskimiştir. Sizden korkan bir erkek var arkadaşlar. Korkular yaşıyor bu kişi. Maddi ya da manevi anlamda diyebilirim. Bir şeyler böyle sırtınızın kamburu olmuş arkadaşlar. Taşımakta güçlük çekiyorsunuz. Çok meşakkatli bir işe gireceksiniz. Üstesinden geleceksiniz ama çok yorulacaksınız. Çok meşakkatli arkadaşlar. Bir işe gireceksiniz. Çok yorucu bir iş.
Kapılarınız böyle ardı ardına açılacak. Nasıl açıldığını anlayamayacaksınız bile. Yani maddi kapılarınız böyle ardı ardına açılacak. Bazı şeylerini böyle satıp satıp yemeye başlamış otuz beş kırk yaşlarında biri var arkadaşlar. Bunlara böyle çok canını sıkılmaya başlamış. Bize bir şey kalmayacak diye. İşin ucundan başlamışlar böyle e, tırtıklamaya, tarla, arsa, böyle bir şeyler ne varsa her iki yılda böyle bir şeyler satıp yiyen bir şeyler bırakmayacak gibi görünüyor arkadaşlar. Bir karşılaşacağınız bir kişi var arkadaşlar yüz yüze. Karşılaşacaksınız o kişiyle, çok iş karşılaşmayı. Bu kişiyle böyle istiyorsunuz karşılaşmayı. Bu kişiyle de karşılaşacaksınız yolda ya da bir yerde karşılaşacaksınız. Sonra görüşmeniz tekrardan devam edecek. Ya da bir internet üzerinden olabilir. Araba, arabada karşılaşabilirsiniz. Ya da ortak kullanım bir araçla da olabilir. Çok böyle suskunluğundan dolayı ezilmiş biri var burada arkadaşlar. Ağzını açıp da böyle çok zor konuşuyor ama çok ezilmiş. Yani bu böyle otuz beş kırk yaş arasında olan bir arkadaşlar. Çok ağır hareket eden, az konuşan bu kişi çok ezilmiş siz değerli izleyenlerim. Hem geçmişinde hem de şu an evliliğinde de arkadaşlar. İğneyi bir bayan size batırıp çekiyor arkadaşlar. Bir şeyler söylüyor iğneleyici arkadaşlar. Bir genç çalışmak için yurt dışına gitmek istiyor. Aileden böyle bir kişi gitmesini istemiyor. Yani ailenin hepsi tamamen razı değiller. Ama mesleğiyle ilgili çok geliştirecek kendini giderse. Aşırı böyle bir e, yeri de hazır arkadaşlar. Kendi sanki tanıdığınız akrabalarınız bu kişiler. Yakanızdan böyle bir bayanı atamamışsınız. Yani bu kişi böyle size resmen yapışmış. Böyle sanki böyle bir erkeğin içinde bir alevler yanıyor. Alev alev yanıyor arkadaşlar bu kişinin içinde. Sizin bir görüşmeniz, bir bağlantınız kopmuş.
Bir ertelediğiniz bir ameliyatınız var siz değerli izleyenlerim. Burun, kulak, burun boğazı olabilir arkadaşlar. Bademcik olabilir. Bu bölgelerden bir ameliyat geçirebilirsiniz ama ertelediğiniz bir şey çok önemsemiyorsunuz ama e, bunu böyle gerçekleştirme gereği duyacaksınız. Nedense böyle bir rahatsızlık hissedebilirsiniz. Bazı şeyleri böyle dengeye oturtmaya başlayacaksınız arkadaşlar. Böyle güzel aydınlık olarak çıkmış arkadaşlar. Tersliklerden kurtulacağınızı da size söylemek isterim. Sonu da böyle iyi bitecek bir yolunuz var siz değerli izleyenlerim. İlle çıkacağınız bir yolculuk değildir ama e, belki bir şeye başladınız ama korkuyorsunuz. Ama bu durumla alakalı e, sonu çok güzel bitecek bir yolunuz gözüküyor arkadaşlar. Aydınlıkta çıkmış. Yalnız, yalnız bir erkek var arkadaşlar. Orta boylu böyle hafif toplu bir erkek. Biraz göbeği var. Hafif de böyle yuvarlak bir suratı çıkmış. Köşeye doğru böyle çekilmiş bir erkek ama mutsuz şu anda. Yani sorumsuz ya da daldan dala konan bir karakter olarak kişiliği biraz sizi korkutan birisi. Ee, köşeye çekilmiş ama sanki böyle e, bu kişinin kendi iç dünyasında bir yüzleşmesi, bir değişimle alakalı bir T harfi var, e, bir de H harfi var arkadaşlar. Size bir türlü güven vermemiş ama arada böyle bir mesafe oluşmuş. Yani sizin bu kişiye karşı koyduğunuz bir sınır görünüyor. Belki de uyarı anlamında yani köşeye çekilmiş. Bu kişi sizden kaynaklı böyle uzaklaştığınızı görüyorum. Bu kişiye karşı ama duygularınız çok hareketli. İçinizde aslında bu kişiye karşı hem korku var hem de aşk duygusu, duygusal bir bağ gözüküyor arkadaşlar. Bunu biraz böyle sanki şımarttığınızı ya da tepenizde çıkarttığınızı görüyorum arkadaşlar. Bu insanın böyle dersini alması gerekiyor. Sorumsuzluklarını ya da e, hani hareketlerindeki değişiklikler, daldan dala konmalar, biraz doyumsuz bir karakter olarak gördüm. E, tepkilerinizle, hareketlerinizle bu insana böyle bir ders vereceksiniz. Bırakın biraz ara açılsın arkadaşlar. Mesafe, adım sizden gelmesin. Çünkü yani böyle her istediğinde sanki kolay bir şekilde yani bir telefon olabilir, bir görüşme olabilir. Yani her şekilde sizinle bağlantıyı kurmuş. Onda o rahatlık var, o genişlik var arkadaşlar. Çok rahat arkadaşlar. Biraz dersini alsın. Şımartmayın bu kişiyi. Fazla da böyle tepenizi çıkartmayın arkadaşlar. Tabağımıza bakalım.
Çıkar için sanki böyle çevrenizde dolaşan biri var arkadaşlar. Bu bir bayan var arkadaşlar. Bir bayan çıkmış. Yani sizin çevrenizde görünüyor. Bir kaybolup tekrardan e, iletişim kuran bir karakter. E, bariz belli. Biraz para düşkünü. Maddi konularda da böyle etrafınızda dolanıyor. Yani siz de bu kişiye sanki e, değer veriyorsunuz, kıyamıyorsunuz belki de. Hani çok e, damarınıza basıyordur ama kırmamak ya da üzmemek adına sanki etrafınızda böyle tuttuğunuz birisi A ya da E harfi isminin içerisinde var arkadaşlar. Belirgin bir şekilde e, görünüyor arkadaşlar. Bir N harfi de var ama bu kişi sizi biraz yoracak. Çıkarı ve parasal düşkünlüğü de etrafında böyle sanki insanları uzaklaştırıyor. Hareketleriyle, tavırlarıyla uzaklaştırmış birisi. Sizden böyle bir şey isteyecek arkadaşlar. Onu yapmayacaksınız. Bu bir hafta içerisinde bir isteği var. Yapmayacaksınız ve gerçekten de hareketlerini, tavırlarını gözlemleyin. Göreceksiniz onun neden e, şu anda böyle davrandığını anlamaya başlayacaksınız arkadaşlar. Bir defter var arkadaşlar burada. Sanki böyle bir imza, bir resmiyet sizin için böyle net bir defter çıkmış arkadaşlar. Burada sanki böyle bir şeye hazırlık, bir şeye başlangıç olabilir arkadaşlar. Ama artık böyle belirgin bir işaretiniz gözüküyor ama bundan çok fazla bir, e, bir yükselme de olabilir arkadaşlar. Fayda sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Durumunuzla alakalı bir netlik olacak arkadaşlar. Kendi hayatınızla ilgili bir fayda sağlayacaksınız. Sonrasında keşke yapmayasaydım demeyeceğiniz bir düzen oturacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Dileğiniz, niyetinizi dileyin arkadaşlar. İlk böyle aklınızdan geçirdiğiniz hemen olacak. E, onun arkasında böyle yine bir gönlünüzden bir şey geçiriyorsunuz arkadaşlar. E, niyetinizle alakalı arkadaşlar güzel temiz bir süreç bekliyor. Biraz gözyaşınız var. Hatta böyle bir iki gün içerisinde ya gözyaşınız olmuş olacak arkadaşlar. Umarım böyle e, duygusal bir gözyaşı gibi görünüyor. Umarım böyle mutluluktan, sevinçten dökeceğiniz bir gözyaşı olur arkadaşlar. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Eğer kanalıma abone olmak istiyorsanız abone ol butonuna tıklayarak kanalımı yakından takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.